Aşağıda bir şehrin 2023 yılındaki toplam yıllık yağış miktarı ve ilk 3 ayda kaydedilen yağış miktarları verilmiştir. Bu bilgilere göre 2023 yılındaki son 9 ayın yağış miktarı toplam kaç milimetredir? Şimdi burada arkadaşlar Ocak, Şubat, Mart'ı bir hesaplayalım. Ocak ayında ne kadar yağış düşmüş yere bakalım. 0 tam 10 binde 169'u biz 169 bölü 10.000 olarak yazabiliriz. Kök içinde 169 13'ün karesi olduğu için kök dışına 13 olarak, 10.000'de 100'ün karesi olduğu için kök dışına 100 olarak çıkar. Yani bunu da ondalıklı ifade edersek 0 tam %13'e eşit gelir. Aynı şekilde Şubat'a bakalım arkadaşlar. 256 bölü 10.000 şeklinde ifade ederiz. Kök içinde 256 16'nın karesi 16 olarak çıkar. 10.000 yine 100'ün karesi. 16 bölü 100 de 0 tam %16'ya eşittir. 441 bölü 1000'e bakalım, 10.000'e. Yine kök içinde 441 21'in karesidir. 10.000 100'ün karesidir. Yani bu da 21 bölü 100 olarak 0 tam %21 olarak çıkar. O zaman buradan Ocak, Şubat, Mart aylarında toplam ne kadar yağış düşmüş yere bir bakalım arkadaşlar. Toplayalım. 13, 16 daha 29, 21 eklersek 50 gelir. 0 tam %50 geldi. Peki yıllık yağış miktarımız ne? Onu da bulalım hemen arkadaşlar. 361 bölü 100 şeklinde bakacak olursak kök içinde 361 19'un karesidir. 100 10'un karesidir. Yani yıllık yağış miktarımız 1.9 milimetre. Peki 1.9'dan 0 tam onda 50'yi çıkarırsak ya da 0 tam onda 5 olarak da yazabiliriz. Şuradaki sıfırın bir anlamı yok arkadaşlar. Ne gelecek buradan? 1.4 gelecek. Demek ki diğer 9 ay, son 9 ay 1.4 milimetre yağışımız var. Peki şıklara baktığımızda hangisi 1.4'ü verir arkadaşlar? C seçeneği bakın 196 14'ün karesidir. Biz bunu nasıl ifade ederiz? 196 bölü 100 kök içinde 196 14 olarak %10 olarak çıkar. 14 bölü 10 da zaten 1.4'e eşittir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir.